Merhaba. Bugün ee, oda turu yapacağım. Tabii Dante ayağını bıraktı gitti. Yani Trendyol'dan aldıklarım daha gelmediği için biraz boş. Çünkü temizlik yapmıştım. Ay yeter ısırmayayım. Ee, o zaman başlayayım. Şuraya bizim akşamları soğuk olduğu için örtü, odamda yatıyorum tabii ki. Çünkü soğuk oluyor baya. Sonra şurada bir çekmecem var. Boşalttım bunu. Yeni eşyalarımı falan koyarım. Burada da okul çantam var. Eski okul çantam. Masam var. Daha düzenledim. Buraları boş kaldı. İşte. Şurada kurstan gelen ödev var. Burada bilgisayarım. Burada da zaten şey var. Kimliğim var. Gösteremem. Buraya da kumbaram var. Hediye geldi. Kendime şöyle hayvan maskeleri yapıyorum ben. Gözü yamuk oldu ama olsun. Ee, burada tutacağım, boyam, e, cüzdanım, bant falan var. İşte burada kablosu, şarjı yani bilgisayarımın. Bu raflar da boş kaldı. Ama olsun. Bir de buraya Dante için küçük bir yer yapmıştım. Burada da zaten bu şeyi yoga için kullanıyorum. Dante sağ olsun yoga matımı yırttı. Kendisi burada yatıyor. Ee, burada şey var. Nisa sayesinde arkadaşımla ben başladık. Ee, buraya e, teyzemin hediye aldığı bir tane poster. Bunda eski kedim yani Duman'ın şeyi, kedi tasması işte, bunun şeyini kesip asmıştım. Neyse, bu dolap beş yaşında geldiği için, yani yedinci sınıftayken annem bana matematik şeyi almıştı. Ben de bunları <laughs> on yedi, yedi, otuz bir, on üçü ters koymuşum. Biri de öyle bırakmışım. İşte burada dolabım var.
Şöyle burada altım var. Burada bir tane, iki tane şey var. Örtü var. Burada üstlerim var. Bir de hırkalarım. Neyse. Ee, şurada bir hoparlör var. Telefonumu bağlıyorum buna. Burada da çekmece var. Genellikle burayı kullanmıyorum. O yüzden eşyaları koydum. Buraya e, daha fazla bakım ürünü alırsam kullanacağım. Şunu da böyle. Heh. Buraya kitap falan koydum. Elif bağısı var. İşte böyle burada da e, kampa falan pikniğe gittiğimizde oturaç var. Burada da basketbol topu var. Bu kadar değil. Ee, eşyalarım falan Trendyol'dan bakım eşyalarım, oda süsleri falan gelince yeniden çekerim. Büyük ihtimalle bir ay sonra falan alacağız. Çünkü paramı babama verdim ve babam o parayı, neyse, abimin de abim bir yıl önce üç bin lira vermiş babama. O para hala abimde değil ama bay bay.